sebat ister. Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç ve pek çok kıymetdar neticeye mukabil fiyat olarak o şakirtlerden tam ve halis bir sadaka ve daimi ve sarsılmaz bir sebat ister. Ben böyle son zamanlar biraz bakıyorum da yani üstadımız bütün bu şeyleri izah etmiş. Hani izah diyoruz ya, izahın ötesinde biraz daha böyle dikkat çekilecek şekilde insan dersi okursa hiç izaha gerek yok. Mesela okuduk tabii. Mesela ne diyor burada? Bu imani bahislerde de öyle. Yani dikkat ettim her yerde meğerse öyleymiş. Biraz dikkat istiyor. Mesela ne dedi burada? Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç ve pek çok kıymetdar neticeye mukabil. Bu nedir? Büyük kar ne kazandırıyor Risale-i Nur şakirtlerine? Şimdi bak burada durup izah etsek meseleyi biraz efendim şey yapacağız yani belki böyle noksan kalacak mutlaka. Ama Üstad kendisi izah ediyor. Bak diyor evet Risale-i Nur 15 senede kazanılan kuvvetli iman-ı tahkikiyi 15 haftada ve bazıları 15 günde kazandırdığını 20 senede 20 bin zat tecrübeleriyle şehadet ederler. Ne kazandırıyormuş Risale-i Nur? 15 senede kazanılan kuvvetli imanı tahkiki 15 haftada ve bazıları 15 günde kazandırdığını 20 senede 20 bin zat tecrübeleriyle şehadet ederler. Hem iştirak-ı amal-i uhreviye düsturuyla her bir şakirdinin her bir günde binler halis lisanlar ile edilen makbul duaları ve binler ehli salahatın işledikleri amal-i salihanın misil sevaplarını kazandırıp. Bak daha kazanç bitmedi ha. Sadece imanı tahkiki değil. Başka ne varmış? Hem iştirak-ı amal-i uhreviye düsturuyla her bir şakirdinin her bir günde, her bir şakirdinin her bir günde binler halis lisanlar ile edilen makbul duaları ve binler ehli salahatın işledikleri amal-i salihanın misil sevaplarını kazandırıp her bir hakiki sadık ve sebatkar şakirtlerini amelce binler adam hükmüne getirdiğini, amelce binler adam hükmüne getirdi. Bak amelce diyor. Ben bunu böyle eski abilerden duymuştum. Mesela diyor mahşerde senin günahın bir kefeye konulacak. Hani sol kefeye günah. Sağ kefeye ne konulacak? Sevap. Kimin sevabı konulacak? Senin değil. Bütün nur talebelerinin sevabı konulacakmış. Ama senin kabiliyetine göre.
Bak diyor burada üstad, ben öyle duymuştum, acaba bu nasıl olur diye. Meğerse burada üstad izah ediyor. Bak diyor her bir hakiki sadık ve sebatkar şakirdini amelce binler adam hükmüne getirdiği. Kerametkârane ve takdirkârane İmam Ali radıyallahu anh'ın üç ihbarı ve keramet-i gaybi Gavs-ı Azam'daki Kuddüs'e sırruh tahsinkârane ve teşvikkârane beşareti ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kuvvetli işaretiyle o halis şakirtler ehli saadet ve ashab-ı cennet olacaklarına müjdesi pek kat'i ispat ederler. Elbette böyle bir kazanç, öyle bir fiyat ister. Yani nur talebelerinin imanla kabre gireceğine, ehli saadet olacağına ve amelce binler adam kadar olacağına delil nedir? Neymiş yani? Ne işaret ediyor? Kur'an. Ya Kur'an bir şeye işaret ettikten sonra bunun daha ötesi berisi olur mu? Soruyor. Ya bak ne diyor? Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kuvvetli işaretiyle. Hem de kuvvetli işaret. O halis şakirtler ehli saadet ve ashab-ı cennet olacaklarına müjdesi. Allah Allah. Pek kat'i ispat ederler. Elbette böyle bir kazanç öyle bir fiyat ister. Madem hakikat budur, Risale-i Nur dairesinin yakınında bulunan ehli ilim ve ehli tarikat ve sofi meşrep zatlar onun cereyanına girmek ve ilim ve tarikattan gelen eski sermayeleriyle ona kuvvet vermek ve genişlemesine çalışmak ve şakirtlerini teşvik etmek ve bir buz parçası olan enaniyetini tam bir havuzu kazanmak için o dairedeki ab-ı hayat havuzuna atıp eritmek gerektir ve elzemdir. Yoksa Risale-i Nur'a karşı rakibane başka bir çığır açmak ile hem o zarar eder, hem bu müstakim ve metin cadde-i Kur'aniye'ye bilmeyerek zarar verir. Zındıkaya bir nevi yardım olur. Allah, acayip bir ders değil mi ya? Ben defalarca okumuşum ama ilk defa sanki okuyor gibi. Allah Allah. Bir daha bak ne diyor? Yoksa eğer enaniyetini o havuzda eritmese, Risale-i Nur'a karşı rakibane başka bir çığır açmak ile Hem o zarar eder, hem bu müstakim ve metin cadde-i Kur'aniye bilmeyerek zarar verir. Zındıkaya bir nevi yardım olur. Onun için abiler hep Risale-i Nur'a kanaat etmişler. Öyle değil mi? Abiler hep Risale-i Nur, Risale-i Nur, Risale-i Nur. Mesela Sungur abinin mevlidinde ne ettikse Hüsnü abi öne geçmedi. Ya kardeşim ben burada duracağım dedi. Tamam. Sonra ders okundu. Abi ders oku. Tamam işte okudular. Bitti. Vesselam. Ders okundu ya dedi. Vesselam. Ha o okudu, ha ben okudum, ha öbür okudu. Misal olarak. Yani yeter ki bu dava yürüsün. Bu dersler olsun, bu hakikatler anlatılsın. Misal olarak yani kim anlatsa bizim hesabımıza geçiyor. Ama ille ben şey yapayım diye öne çıktığı zaman ne oluyor? O zaman Allah muhafaza ihlas kırılabiliyor. Sakın sakın dünya cereyanları, hususan siyaset cereyanları ve bilhassa harice bakan cereyanlar sizi tefrikaya atmasın. Şimdi burada bu geçen gün şeyde, bilmiyorum sikke tasdik herhalde var burada. Bir mektup dikkatimi çekmişti. Eğer bulursam onu, ve orası çıktı ya. Ben sayfasını bilmiyordum ama bu da şeyin kerameti zaten. Bak diyor burada, hani demin dedi ya başka bir çığır açmakla hem o zarar eder hem de bilmeyerek zındıkaya bir nevi yardım olur. Şimdi burada da hani üstadımız üç daireyi sayıyor ya, aziz Sıddık kardeşlerim, sizin fevkalade sadakat ve ulu ve himmetinizden tereşşüh eden bir hafta evvelki mektubunuza karşı hüsnü zannınızı bir derece cerh eden benim cevabının hikmeti şudur ki, bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için, bir de okuyorum, bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza hakiki beklenilen o zat dahi bu zamanda gelse harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Hem üç mesele var. Biri hayat, biri şeriat, biri imandır. Hakikat noktasında en mühimmi ve en azamı iman meselesidir. Fakat şimdi umumun nazarında ve hal-i alem ilcaatında en mühim mesele ne görünüyor? Hayat ve şeriat görünüyor. O zat şimdi olsa da üç meseleyi birden umum ruh-i zeminde vaziyetlerini değiştirmek nev-i beşerdeki cari olan adetullah'a muvafık gelmediğinden herhalde en azam meseleyi esas yapıp öteki meseleleri esas yapmayacak. Niye? Çünkü iman dairesi olunca zaten hayat ve şeriat dairesi kendiliğinden gelir. Ama sen onu bırakıp da böyle geniş daire nazar ettin mi, temel gittiği zaman öbürü çok çabuk yıkılır.
Ta ki iman hizmeti saffetini umumun nazarında bozmasın. Ve avamın çabuk ifade olunabilen akıllarında o hizmet başka maksatlara alet olmadığı tahakkuk etsin. Bunun en bariz misalini biz Ali İhsan abiyle, işte Ahmet abi vardı, Said Yüce abi falan, işte Diyanet İşleri Reisi'ne gidince gördük yani. Ali İhsan abi çok sıkıştırdı <laughs> tabii Diyanet İşleri Reisi'ni. Hocam illa dedi Risale-i Nur okusan mesele hallolacak. Ben de içimden ya yani o anda bir şey demedim ama ya nereden biliyorsun belki okuyor adam falan ama Ali İhsan abi bir daha sıkıştırıyor falan. Garibim de bir şey demedi böyle falan. Herhalde makamında olduğu için ama çok nazik bir insan. Ondan sonra dedi ki biz yani sonra Ali İhsan abi dedi ya dedi hocam dedi siz nurcu musunuz? Yani millet merak ediyor acaba hocamız nurları okuyor mu, nur talebesi mi değil falan. O da hayatını anlattı biraz. Tabii eskiden biraz böyle siyasete giren gruplar oldu ya. O zaman işte dershanede kalırken bu siyasi ahvalden uzak kalmış. Yani bir sene kalıyor dershanede, ondan sonra zorluyorlar. Ya işte mitinglere gelirsin veya dershaneden çıkarsın. Bak böyle düşünebiliyor musun? Sonra adam çıkmış veya çıkarmışlar neyse velhasıl. Yani şimdi mesela bu mana o kadar mühim ki. Üstadımız bir hatırasında diyor ki şu cazibedar siyaset hadiseleri biraz tevakkuf etse beşeriyet nazarını birden Kur'an'a çevirecek. İnşallah o ziyaretimizi Ali sana bir güzel anlatıyor, anlatsın. Bunu bitirelim. Ta ki iman hizmeti saffetini umumun nazarında bozmasın. Ve avamın çabuk ifade olunabilen akıllarında o hizmet başka maksatlara alet olmadığı tahakkuk etsin. Mesela bir derse gidersin, çok güzel bir bahis olur, bir ders, bir hizmet, bir şey. Adamın aklına gelir, acaba arkadan benden bir şey isteyecekler mi? Yani ben geldim buraya ama acaba paramı isterler, bir şey mi verirler? Yani millet öyle yapmışlar ki alışmamışlar ya gel, dersini dinle, oku, hakikatten istifade sonra git. Buna alışmamış yani millet. Korkuyor, çekiniyor. Veya bunun arkasında bir siyasi şey mi var? Yani demek öyle Risale-i Nur direkt efendim gösterilebilse Allah'ın izniyle dünyanın şekli değişecek. Ben bunu Hindistan'da gördüm. Yani Hindistan'da adam Budist, Hindu yani ineğe ve puta tapan dekan adam çıktı dedi ki ben dedi bir ay önce işte buradan birisi bana Risale-i Nur verdi bir ay önce Risale-i Nur'u tanıdım, okudum biraz. Baktım ki Bediüzzaman hayatında dini başka bir şeye alet etmemiş. Dini sadece din için anlatmış. Ve bunu da ben İslam tarihinde bir tek Bediüzzaman'da gördüm. Allah Allah, biz hayret ettik. Demek adam incelemiş, bakmış. Hani bazıları işte misal siyasete bulaşmış veya bulaşır endişesiyle şey yapılmış falan filan ilahir. Hatta Şeyh Üstadımız diyor ya hani bizzat hükümet şey böyle evham edince ne demiş? Benim 1,5 müridim var. İlahir. Misal olarak yani. Ya enteresan bir sır değil mi?
Hem de 20 seneden beri tahripkar eşeddü zulüm altında o derece ahlak bozulmuş, o derece metanet ve sadakat kaybolmuş ki ondan belki 20'den birisine itimat edilmez. Bu acip halete karşı çok fevkalade sebat ve metanet ve hamiyet-i İslamiye lazımdır. Yoksa akim kalır, zarar verir. Ben esas bu mektubu şimdi bu 3 satır için okudum. Bak diyor burada, demek en halis ve en selametli ve en mühim ve en muvaffakiyetli hizmet Risale-i Nur şakirtlerinin çalıştıkları daire içindeki kutsi hizmettir. Bitti bak. Bak ne diyor? Demek en halis, bu bir. Sonra en selametli. Sonra en mühim. Hani bazen geniş hizmetler mühim görünüyor bak. En mühim ve en muvaffakiyetli hizmet. O öyle hizmet muvaffak, orada öyle inkişaf etti. Değil kardeşim. Parlıyor ama sonra ne oluyor? Bir bakıyorsunuz gidiyor. Risale-i Nur şakirtlerinin çalıştıkları daire içindeki kutsi hizmettir. Elhamdülillah ne kadar şükretsek Rabbimize azdır değil mi? Yeter ki biz böyle Risale-i Nur'u hakkıyla okuyalım. Sakın sakın dünya cereyanları, hususan siyaset cereyanları ve bilhassa harice bakan cereyanlar sizi tefrikaya atmasın. Karşınızda ittihat etmiş dalalet fırkalarına karşı perişan etmesin. El hubbu fillah vel buğdu fillah düsturu rahmani yerine el-yazu billah el hubbu fis siyase vel buğdu lis siyase düsturu şeytani hükmedip melek gibi bir hakikat kardeşine adavet ve el-hannas gibi bir siyaset arkadaşına muhabbet ve taraftarlık ile zulmüne rıza gösterip cinayetine manen şerik eylemesin. Evet, bu zamanda siyaset kalpleri ifsat eder ve asabi ruhları azap içinde bırakır. Selameti kalp ve istirahatı ruh isteyen adam siyaseti bırakmalı. Evet, şimdi küre arzda herkes ya kalben, ya ruhen, ya aklen, ya bedenen gelen musibetten hissedardır, azap çekiyor, perişandır. Bilhassa ehli dalalet ve ehli gaflet, rahmet-i umumiye ilahiyeden ve hikmet-i tamiye-i sübhaniyeden habersiz olduğundan nev-i beşere rikkat-i cinsiye alakadarlık cihetiyle kendi eleminden başka nev-i beşerin şimdiki elim ve dehşetli elemleriyle dahi müteellim olup azap çekiyor. Çünkü lüzumsuz ve malayani bir surette vazife-i hakikiyelerini ve elzem işlerini bırakıp afaki ve siyasi boğuşmalara ve kainatın hadisatına merak ile dinleyerek karışarak ruhlarını sersem ve akıllarını geveze etmişler.
ve bilerek kendi zararına fiilen rıza göstermek cihetinde zarara razı olana şefkat edilmez manasındaki ar-râdi bid-darari lâ yunzaru leh kaide esasiyesiyle şefkat hakkını ve merhamet liyakatını kendilerinden selbetmişler. Onlara acınmayacak ve şefkat edilmez. Ve lüzumsuz başlarına bela getirirler. Ben tahmin ediyorum ki bütün küre arzın bu yangınında ve fırtınalarında selameti kalbini ve istirahat-ı ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rızadır. Bunların içinde de en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girenlerdir. Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları iman-ı tahkikinin dersleriyle, derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp, her şeyde kemal-i hikmetini, cemali adaletini müşahede ettiklerinden. Allah Allah. Hani Akgündüz bir ara demişti yani Risale-i Nur ya bir ayet meali veya bir hadis meali veya geniş izahıdır. Geçen biz böyle komşu oğlu abinin efendim şeyine, taziyesine gittik yine Ali İhsan abi asker abiyle. Öyle bir gün gittik geldik. Abdullah abi şeydeki, Akhisar'daki o da geldi, tevafuk etti yani uçakta. Ondan sonra orada tabii dediler neyse bir Haşr-ı Şerif oku, okudu. Çok acayip o ayet-i kerimeyi okudum. Etnik tabii hep okuyup geçiyoruz ama dikkatimi çekti. Ma asabe min musibetin illa bi iznillah. Ma asabe min musibetin illa bi iznillah. Demek Allah'ın izni olmadan katiyen bir musibet insana isabet etmez. Şimdi Üstad bak bunu burada bir nevi izah ediyor. Bak ne diyor? Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları iman-ı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal-i hikmetini, cemali adaletini müşahede ettiklerinden kemali teslimiyet ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar. Rıza gösteriyorlar. Ve merhamet-i ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. İşte buna binaen yalnız hayat-ı uhreviyenin, yalnız değil hayat-ı uhreviyenin, belki dünyadaki hayatın dahi saadet ve lezzetini isteyenler, hadsiz tecrübeleriyle Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirler ve buluyorlar.
Mısır'dan bir zat gelmişti İhvan-ı Müslim cemaatinden Mart okumasına. Bir hatırasını nakletti. Diyor ben nurları tanıdıktan sonra böyle okumaya başladım. Babam diyor böyle pek anlamıyordu, itiraz ediyordu. Yani sen niye bunları okuyorsun falan. Ondan sonra diyor sabah gece baktım diyor babam beni uyandırıyor. Diyor kalk kalk kalk. O neredeydi o kitaplar falan filan. Ya ne oldu baba? Ya sorma diyor, ben bir rüya gördüm. Ne gördün? Diyor baktım ki böyle sözler, el kelimat Arapçası böyle masanın üstünde duruyor. Bütün Ezher'in büyük alimleri böyle diz çökmüşler orada. Kitap konuşuyor, onlar dinliyorlar. Kitap konuşuyor. Allah diyor ben böyle şaşırdım, hayret ettim. Diyor dedim ya sen nasıl bir kitapsın ki böyle bütün bu alimler, bu şeyler hep diz çökmüş seni dinliyorlar. Diyor dedi ben öyle bir kitabım ki insanlara hem dünya saadetini hem de ahiret saadetini kazandırıyor. Yani iki saadeti birden kazandırıyor. Bak burada üstad hikaye.